Merhaba AOG.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Kanalımızın yeni videosuyla sizlerleyiz. Yine çok güzel bir öğrenci evindeyiz. Neredeyiz? Adana'da. Merkez. Seyhan'da.
Mükemmel bir öğrenci evi bulduk. Ekmek.
Öğrenci evi bulduk dedi de kuzeni zaten.
Kuzenim derken birinci dereceden kuzenim değil, ikinci dereceden kuzen oluyor.
Arkadaşlar Metehan tabii Kadir aracılığıyla bize ulaştı. Çok güzel bir evi var. Şuradan balkondan başlıyor ta diğer balkona kadar 4+1 çok güzel bir evi var. İçerisinde bir de benzin tankı var.
Ev benzinle ısınıyormuş bu arada.
Benzinle ısınıyormuş ev.
Evet.
Hiç vakit kaybetmeden içeri girelim bakalım bu ev nasılmış. Vakit kaybetmeden hadi. Hadi.
Görelim. Direkt girişte bizi mükemmel bir manzara karşılıyor. Ne yapıyor kuzen burada mesela sen?
Güzel.
Girerken
Muhakkak bir fotoğraf çekiliyorum her zaman. Burada günün kombinini burada bir fotoğraflıyoruz. Snap'imizi atıyoruz.
Bu asansöre iki kişiden fazla binemiyoruz mu?
3 kişi bineriz ama dördüncü biraz sıkıntı. Yine bir deneyelim.
Dördüncü kat mı?
Evet. Biraz inleyecek ama.
3, 4.
Oğlum ne oluyor?
Niye böyle durdu bu?
Bu abi böyle.
Geldik kapısının önüne. Fakat Metehan'ın değişik bir olayı varmış. Kapısı elle açılabiliyormuş.
Açılabiliyor aynen.
Dene bakayım bir. Benim bir tırnağım var.
Şu değil mi?
Bir dakika dur.
Ben de tırnak olmadığı için ben açamıyorum.
Dur.
Birazcık omzunu dayarsan kapı kırılacakmış gibi duruyor.
Bak o dili çektiğin zaman aynen aynen.
Şu mu?
Çek şimdi kapıyı.
Ananı sikeyim.
Çek kapıyı. Biraz daha çek.
Kapıyı sana doğru çek, dili çek ondan sonra.
Dur bir dakika, orta parmağımla deneyeceğim. Aha.
<laughs>
Evin girişi. Ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz mu?
Çıkartın abi rahat.
Lan çorapları da çıkartıyoruz mu? <laughs> Evin içinde bir makarna kokusu yok mu?
İyi. Öğrenci kokuyor.
Az önce
Özlemişim.
Abo!
menemen yedim az önce.
Abo bu kim?
Hemen bir kedi gördün de hemen.
Minik mi sen? Hemen.
Hemen dayanamıyorsun yani.
Kızlar işte ben kedi seviyorum.
Aynen, kızlar kedi seviyorum. Güzel bir ara hol karşılıyor. Şöyle ferah. Bu halı ne abi?
Bu hala abi yıkanmaya gitmişti. Yıkanmadan geri gelmiş. Biz de böyle koyduk oraya.
Yıkanmadan geri gelmiş derken yıkanmadan mı geri gelmiş, yıkanmadan mı geri gelmiş?
<laughs> Yıkanmadan geri gelmiş.
Yıkamamışlar mı?
Yıkamamışlar abi.
Niye?
Vallahi karışmış araya.
Sizin
Bu kedi kimin?
Kedi benim abi. Bu evle alakası yok aslında. Sadece benim ve diğer arkadaşlarımın. Adı da ortak. Ortak baktığımız için ortak adını koyduk.
bu ne kuzen?
Bu bizim evimizin ısınma aracı. Her odada bundan bir tane var. Bir tanesi patlamış. Bu da pat...
Oğlum normalde bunu soğutma için kullanmazlar buraya.
Yok.
Bunlar ısıtma için kullanıyor.
Isıtma için kullanıyoruz aynen.
Yani şurada güzel bir yazı var bu arada. Namusu şerefi olan burada kedi beslemez.
<laughs> Gel buraya.
Demek ki bu ev <laughs> o sırada kedi yani.
Kim astı bunu?
Ya bu benim kuzenlerim gelmişti bir ara. Burada normalde biz 4 kişi yaşamıyoruz. Genelde 10 kişi 15 kişi falan oluyor. Bir ara gelmişler. Bunlar da böyle pek hayvan sevgisi yok. Ev sahibi de burada. Bunları çöpe atmış. Bu da bulmuş bunları.
<laughs> Getirmiş buraya.
Buraya yapıştırmışlar.
Salon yani klasik bir öğrenci evi nasıl olursa öyle.
Bugün iyi günümüz.
Çamaşırlar.
Yoldan gelince direkt şey yaptım.
Ne yaptın direkt? Atlet mi giyiyorsun oğlum sen?
Direkt yıkadım.
Abi yayla
Bizim sülalede kimse atlet giymez ama.
Tut bakayım şunun bir ucundan.
<laughs>
<laughs> Yırtıyor bunu ha? Yırtıyor bunu Mete ha? Burada bir tane sandalye var arkadaşlar. Sandalyenin savaşmış.
Sandalye savaşmış bu arada. Her yerini patlat. Atsaydınız bunu keşke bize.
Ne işe yarıyor bu?
Abi gel. Şimdi bizim evimize çok kişi geldiği için oturacak yer olmuyor bazen.
Buna kim oturuyor abi?
Buna oturanlar yani kendi isteğiyle.
Abi küçük.
Oğlum bunlar ne Metan?
Abi işte yatak lazım oluyor. O yüzden bir sürü var.
Burada bayağı bir yatak var.
Bu bir tanesi.
Ha o ikisini şey yapmışsın sen.
Kim yatıyor burada?
Bu bir tanesi. Vallahi <laughs> gelen giden yatıyor abi.
Bu niye yırtık? Burada kara delik var bunun içinde. Arkadaşlar burası bir ayağı yok çekyatın. Çekyatın bir ayağı yok. Yattığınız zaman
Ayaklar yukarıda şekilde değil mi?
ayaklar yukarıda şekilde. Kedi de var aynı şekilde yani böyle yukarıda oluyor ayak.
Evet.
Abi üşendik atmaya. Böyle gelen...
Hatta şöyle bak. Sen oraya otur. Senin boyun benden normalde de uzun. Bak şu biraz daha. Bak. Mesela oturduğumuz zaman bak şöyle.
He, sen benden uzunsun.
Şöyle oturduğum ben senden uzun gözüküyorum şu an.
Evet.
Normalde ben senden çok kısayım yani.
Çekyat böyle olur. Kim yattı en son burada?
Vallahi abi.
Burada kimin yaptığından ziyade kim burada bir olay gerçekleştirdi o önemli.
Diyorum ben benim çok... Şimdi Kadir
<laughs>
<laughs>
abi...
Masaya geldik. Burada birilerinin vesikalık fotoğrafı var.
Abi şimdi dediğim gibi benim çok fazla kuzenim var. Şimdi biz şu an Adana'dayız ama normalde yaşadığımız yer Kadirli. Buraya 90 kilometre uzaklıkta. Oradan buraya ziyarete gelenler böyle vesikalını bırakıp gidiyordu. Bunlar da benim kuzenlerim Kadirli'den.
Öğrenci evinin erkek öğrenci evinin olmazsa olmazı ıslak mendil.
Islak mendil. Yemek sonrası.
Tabii ellerini falan silmek için.
Aynen, ellerini silmek için.
Aklınıza kesinlikle başka bir şey gelmesin.
Sedir var.
Evet.
Sedir.
Şimdi Sedir'in olayı da şu abi. Benim bir kuzenim var. Sedir'den başka bir yerde yatamıyor.
Sedir bu arada
Sedir özel el yapımı.
sert sevenler için yani şey yatağı sert.
Çıkış var ama çıkamıyor mu?
Evet. Ya oradan şeyi yok. Şimdi buralarda bir yerlerdedir. Ha burada. Kediye dikkat, kedi kaçmasın abi. Kedi alayım.
Çık sen.
Açabilirsen eğer. Adana'nın güzide manzarası. Abi çok sokmana gerek yok, sadece bastır.
Ha tamam, okey.
Çok sokmalay. Pavyon videosu.
Adana manzarası.
Burada senle her gün oturup gün sonu yaptığımızı düşünsene. İşte şey. Pavyon.
Pardon arkadaşlar.
Aynen. Aynen. En çok sen yaşa kardeşim. Tamam mı? En çok sen yaşa. En çok sen yaşa.
Buradan soğuk geliyor.
Abi soğuk her yerden geliyor, sadece oradan değil ki.
Al bunu geri vereyim de.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ver abi.
Ben nasıl hayatımı özetleyeyim mi sana?
He.
Dayı şu damacana yalnızlığı çekiyorum. Bak ben harbiden bu damacananın yalnızlığını çekiyorum. Al, kaç yıldır oradaysa üzeri falan damacana mı varmış?
Oğlum orada okey takımı var lan.
Vallahi abi haberim yok benim ondan.
Nasıl haberin yok?
Ben bu damacananın yalnızlığını çekiyorum.
Vallahi daha yeni görüyorum ben onu.
Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Normalde yani herhangi bir ev olursa olsun salonda televizyon olur. Burada kedi maması var.
Yok.
Öğrenci evlerinde genellikle televizyon olmuyor ya.
Televizyonumuz yok.
Abi televizyon olur, bir haber haber izlenmez mi yani?
İzlenmez.
Yok abi.
Burada bir süpürge makinesi var. Çalışıyor mu bu?
Çekmiyor, çalışıyor da. Mutfak abi.
Buranın girişi ne abi?
Bura mutfak abi. Biz burayı kapatıyoruz kedi girmesin diye. Genelde kapalı o yüzden.
Ya Allah. Buradan mı açılıyor?
Hemen orada abi.
Biraz geç açılıyor.
Kuzen bugün açılır mı?
Maşallah. Maşallah yani. Mutfak klasik bir öğrenci evi mutfağından hallice alüminyum folyolarla. Bu ne abi?
Abi o kızartma yağı.
Allah Allah.
Evet.
Ne yaptınız bununla?
Bilmiyorum haberim yok.
Bu evde aşçı mı yaşıyor? Bu ne lan? Aşçı şey abi.
Abi ben yemek yapmayı çok seviyorum.
Yapmıyorsun ama.
Yapıyorum. Ama <laughs> işte şu aralar pek yapamıyoruz.
Yapar yapar. Bak.
He.
Evde ya bir öğrenci evine fazla bu
Burada air fry var.
Abi BİM'den düşürmüştük bir tane.
tabii.
Öyle çok şey yapmayalım da.
Air fry var burada.
Al kardeş payı yapalım.
Niye oğlum ikiye böldün? Burada yazıyor, diyor ki sürekliliğin devamı için yıkaması bitmiş makineyi boşaltmayacaksanız içinden temiz bardak, tabak, çanak vesaire almayın diyor. Kim yazdı bunu?
Bilmiyorum.
İçinden derken oğlum bunlar bayağı.
Bunlar ne oğlum?
Abi çok fazla gereksiz eşya var. Gelen almış, götürmüş.
Bu arada siz bu evi eşyasız tuttunuz değil mi?
Eşyasız aynen.
Bunların hepsini siz getirdiniz yani.
Evet.
Bunda mesela en son ne zaman yumurta yaptınız?
Abi ben onun varlığından haberim yoktu, şimdi gördüm.
Ay bu yumurta. Ay bunu yıkayana söyle bir daha bulaşık yıkamasın. Abi bu yıkamış da bir yumurtanın lekesi.
<laughs> Anasını satayım yani. Yumurtanı bak şurayı yıkamış sadece.
<laughs>
Yemiş sadece şurayı yıkamış.
Bu ne bu arada? Şu dikkatimi çekti.
O ne abi?
Neymiş?
Burada bir şey var.
Toz biberdir o.
Yok.
Kuşburnu marmelat abi o bizim yayladan.
Marmelat.
Aynen ama.
Marmelat ne lan?
Ama bunun altı farklı, üstü farklı renk.
Abi bozulmuş büyük ihtimal.
Bunu kuzen at.
Kokla bakın bir dakika dur.
O koklanmaz ya. Benim böyle açılmıyor bile.
Dur.
Patlar mı? Pat.
Ananı sikeyim dur. Güzel kokuyor lan.
<laughs> Kanka neresi güzel? Etrafına bir baksana bak.
Ananı
Kapağın geldiği yerlere bak. Küf tutmuş. Harbiden küf tutmuş yani. Bu mesela şu limon.
Tamam. Ruh halim.
Ne zaman kestiniz kuzen bunu?
Abi <laughs> ben birçok soruya bilmiyorum diye cevap veriyorum da vallahi bilmiyorum.
Limon çürümüş bu arada.
Ne zaman oldu?
Kalabalık olunca tabii.
Aynen.
Boş bu arada.
Onun dibi yeter ha. O çok acıdır bu arada.
Yala bakayım bir.
Yala abi.
Bizim oradan mı?
Bizim oradan aynen.
Ay bizim oradan.
Çok yaladın.
Çok mu yaladın?
Çok yaladın.
Çok acı değil ya o.
Hep kullanmak istediğim kelime bu, çok yaladın da.
Oo, kekik çok güzel kokuyor.
O kekik abi
Babayın düşman Metehan.
Sen mi yaptın bunu?
ben yaptım.
Çok iyi yapmışsın, eline sağlık.
Oğlum yaptım, niye yıkamıyorsun?
Afiyet olsun. Afiyet olsun abi.
Konserveler, bir tane falan.
Konserveler var. Oklava var abi evde. Sanki dersin her gün hamur açıyorsunuz amına koyayım yani.
Abi neden almışlar onu gerçekten bilmiyorum.
Burada bir tost makinesi var.
Vallahi içi nasıl bilmiyorum. <laughs> Umarım çok kötü değil.
50 kilo var bu amına koyayım.
Aynen şöyle açıyoruz.
O ne lan?
Şöyle kilidi var abi. Kaldır yukarı doğru çek.
Dolabı açıyorum, hazır mısın?
Aç.
Hazır mısın?
Aç bence aç. Çok kötü bir koku gelmez inşallah.
Şu an sucuk gibiyim ya.
Yani bunu <laughs> yapan... <laughs>
Buradaki sucuk gibiyim. Dur sallandırsana dur.
Bunu niye ayırdınız?
Abi şimdi tosta koysan bir şey yapmayacak. Koymasan yine bir şey yapmayacak.
Kediye verin de yesin bari. Bu ne ya? Boşuna bak. Lahmacun mu o kuzen?
Bilmiyorum, ben onu daha yeni gördüm.
Açsana bir.
Siz açın bir bakın.
Aç aç bir aç.
Donmuş lan burada.
Oğlum bu taş olmuş bu arada. Lahmacun diye yani aynen.
Lahmacunmuş abi. Ama küflenmiş. Onu atalım abi. Şurada.
Amına koyayım
<laughs>
Atalım.
küflenmiş.
Ver.
Dur dur.
Yani kuzen bunu of.
Küflenmiş at bunu at.
Abi.
Bunu yani şey atman için bizim <laughs> gelmemiz mi lazım lan? <laughs> Standart Adana işte şey reçel, salça. Salça derken bu el yapımı mı? Hazır mı?
Ne yapacaksın amına koyayım, el yapımı olsa ne yapacaksın?
El yapın.
El yapımı belli, renginden belli.
Buzdolabını açıyorum.
Çemen lan bu.
Vallahi olabilir.
Oğlum buzdolabında neler var lan böyle?
Çemen o.
Abi o buzdolabı yıllardan beri temizlenmiyor.
Belli zaten.
Oğlum buzdolabı
O yüzden iç derinliklerine doğru ne var hiçbir fikrim yok.
kaybolmuş bazı.
Oğlum bu küflenmiş.
Aa dondurma bitmemiş.
Bu üstü de acı.
Oğlum bitmemiş değil.
<laughs>
Küf tutmuş küf.
Yok. Küf mü o?
Küf o, başka ne bu?
Antep fıstığı abi.
He. Pardon, Antep fıstığıymış.
<laughs> Onu böyle parmağınla oynayınca.
Parmağınla oynayınca.
Oğlum onun üstünü falan kapağını falan kapat.
O da küflenmiş.
Oo, küflenmiş.
Onu da.
Ney bu?
İçinden mantar.
O şey domates sosu.
Açma, sakın açma.
<laughs> Kokusunu hissettiniz değil mi?
Açma. Evet.
Tabii bunun içine birisi sakız mı atmış, mantar mı çıkmış oradan?
Mantar çıkmış kanka.
Mantar abi. Mantar çıkmış abi.
Kim sakız atsın bunun içine? Onu da ver, onu da atsın.
Bunu
Onu da atsın oğlum, ne yapacak mantarlı şeyi? Bu da aynı şekilde lan.
şuradaki şeyi görüyorsun değil mi?
Evet evet.
Onu da ver abi.
At onu da. Adama temizlik yaptırıyor zaten.
Onu ben yani birkaç gün önce açtım.
Bu sağlam. Evet.
O da kötü. Onu da atalım abi. <laughs> Ver onu.
Marulun suyu akmış.
Al abi. At onu.
Sen de yani ekmek.
Vallahi bilmiyorum. Ev arkadaşım bir hafta önce gelmiş. Ben 3 gün önce geldiğim için bilmiyorum.
Poğaça gibi, poğaça tarzı bir şey. Aynen poğaça tarzı bir şey.
Olabilir. Açalım isterseniz bakalım.
Yo yo, onu hiç açmayalım, o koku.
Tamam.
Şu altta bir şeyler, domates parçası falan doğru mu görüyorum? Bir kırmızılık falan var da.
Havuç var bir tane.
Havuç olabilir. Ha, Kadirli turpu.
Kadirli turpu ama bu. <laughs> Kadirli'den vazgeçmiş mi yani şu an?
Şimdi bir şey derdim de yayınlayamayız. <laughs> Bana bir şey hatırlatır. O arkada soğan var, onu da çıkarsana kanka.
He?
Arkada soğan var bak, yeşil soğan. O büyük ihtimalle geçen kıştan falan kalma olabilir yani.
Ya onu yeni almışlar gibi.
Yeni almışlar ya.
Yeni mi? Nasıl yeni almışlar oğlum?
Helal lan.
Pazardan yeni geldi.
Helal lan.
Nasıl?
Aa no, yeni değil oğlum ya.
Neyin yenisi? Çürümüş amına koyayım kuzen.
Neyse belki yiyen olur abi. Şuraları güzel gibi.
Bunu yiyecek arkadaşın var mı evde?
Ya olabilir. Gelen olur, giden olur.
Şurada bir tane dilim pasta. Aa şu neymiş lan? Şu.
Ne abi? Sarma o. Yeni geldi.
E tabi sen yeni yeni geldiğin için evet.
Streçlenmiş. He, bu bak, bunu heba etmeyin lütfen. Bunu yiyin ya.
Evet bunu yiyin dayı bunu.
Onu yeriz ya.
Ye ye.
Ye ye. Büyük bir ihtimalle şurayı kimse açmamıştır oğlum.
Aa, kuşburnu.
Onun orijinali işte içindeki.
Aynen.
Kokla bak.
Değil mi? Aynen.
Çok güzel kokuyor.
İçerideki onun orijinali.
Aynen.
Bak burada mükemmel bir saç kavurma yaparken kullanılan tava ama.
Saç kavurma yapalım.
Herhalde en son 1985 yılında kullanılmış.
Vallahi
Sonra Metehanların evine... Oğlum arkası yapış yapış lan bunun.
yıkamamışlar o zaman arkasını.
Evet, önünü içini yıkamışlar, arkası kalmış.
Aynen. Demişler orada yemek.
İyi.
Bak bak bak, böyle şeyde bundan sonra böyle onu dik koyacaksınız.
Evet.
Pardon.
Adamın kafasını aşağı getirmişsiniz.
Pardon. Şimdi biz airfryer alınca dediler ki muffin yaparız.
Muffin mi? Muffin ne lan?
Vallahi ben de bilmiyordum.
Muffin mi?
Böyle değişik kek gibi bir şey. İçine çikolata damlatıp bir kere yaptılar.
Yaptınız mı peki hiç?
Nasıl oldu?
Vallahi güzeldi ya, fena değildi.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Aynen kanka. <laughs> Şu ne Metehan?
Normalde kanalizasyon borularını ayrıyeten böyle asma tavana yaparlar.
Ananı sikeyim.
Önceden öyle bir şey olmadığı için orada gider boruları var. Aşağıdan şey
Allah Allah.
Dur ben seni bir kaldırayım, gel.
yapmıyorlar, ayırmıyorlar.
Gel bakayım ya.
Yardım edeyim mi abi?
Amına koyayım, nereye kaldırdın? Baba dışarısı çok karanlık, yukarısı.
İçeride cin düğünü falan olmasın oğlum.
Yukarısı çok karanlık.
Abi siz gidince evde ben kalacağım.
Burası neresi?
Orası abi bir arkadaşımızın kişisel tuvaleti. Sadece o kullanıyor.
Tek başına mı kullanıyor?
Tek başına o kullanıyor aynen. Alaturka tuvalet.
Açılmıyor lan.
Bak bak.
İçeride olmasın?
Karanlıkta sıçmıyor herhalde.
Ha tamam.
Normal Alaturka tuvalet.
Okey tamam.
Bir şey yok yani.
Bura nere?
Orası benim odam. Abi aynen.
Allah Allah. Çeksene bir hadi. Oğlum kırılırsa ne gülerim ha.
Burada.
Çok ambiyans böyle iyi.
Aynen.
Aynen, ambiyansı güzel.
Bak ben gitar çalmayı iyi biliyorum. Aç işi. Özlediniz değil mi benim gitar çalmamı? Akdeniz. Ne oluyor amına? <laughs> Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Bu ses harcanıyor YouTube'da da neyse.
Burada bazı mekanlarda ön sahne alıyor kendisi.
Benden sonra ama önce ben.
<laughs> Kendisinin yani böyle bir müzikle falan alakası da var.
<laughs> Bir çal bakayım bir sen bir. Akdeniz akşamlarını sen çal.
Ağlama ben ağlarım. Can bulur bu toprağım. Mutlu son.
Nedir oğlum?
Oo, bak ne buldum, ne buldum. Bak bak bak.
Şevçenko mu lan o?
Efsane Milan forması.
Efsane Milan kadrosunu say.
Nesta. Kim, dur bekle. Onun hepsini sayarım ben sana bu arada.
Kalede kim vardı?
Asıl onu bilmen lazım.
Kalede kim vardı lan?
Amına koyayım bilgisi yok işte.
Hayır.
Diego Costa vardı amına koyayım, bilmiyorum.
Saçmalama, Diego Costa yoktu oğlum.
Hayır.
Nesta, Shevchenko, ooo Büston. Bu formayı kuzen bana ama olmaz ki ya.
Abi.
Çalardım senden de.
Olmaz sana.
Bu ne lan? Vay kırık kalpler durağı. Vay Metehan'ın da kalbi kırılmış.
Aynen. Aynen.
Vay be.
Niye böyle dertli dertli şarkı söylediğin belli diyeceğim de Metehan'ın benim bildiğim kadarıyla kız
Sen ağlama ben ağlarım.
Var aynen.
arkadaşı var şu an Metehan'ın.
Romantik bir adam diyelim ya.
Bitmeyen dualarım.
Aynen.
Bu ne geziyor kuzen burada?
Oğlum MacBook kullanıyor adam.
Ben
Sen
Senin gibi fakir mi oğlum bu adam?
bilgisayar mühendisliği okuduğum için
Heh. Adam bilgisayar mühendisliği okuyor. Senin gibi sağda solda sürtmüyor ki.
zenginsin. Bunu bak benim sana.
onu ben kendim elimle yaptım. Bu
Evet bak söylediğim mevzu. Metehan mesela öyle çıkıp böyle bardak falan yapmaya bayılıyor. Ağaç bardak.
Oğlum bunu ben de yaparım. Ne var ki bunda? Oyuyorsun içine.
Sen onun aynısını yap tamam. Sen bunun aynısını yap dayı. Ben söz veriyorum YouTube'daki bütün haberlere ben vereceğim dayı.
Nasıl vereceğim?
Bardaktan vereceğim. Sen onun aynısını yap.
Abi burada bu çanta var lan.
aynen ben dağcılık da yapıyorum abi.
Dağcılık yapıyorsun.
Aynen o.
Bizim...
Bunu takınca dağcı mı oluyorsun? Dur bir dakika.
Kanka sen dağcıdan çok şey uzman çavuşa falan benziyorsun.
<laughs> Sırtı şöyle
Ben kilomu bu arada net bir şekilde biliyorum.
Tamam geç bakalım. Sen mi tartın?
Ananı sikeyim. Kanka bu tartı değil amına koyayım bu arada.
Kıracak adam.
Beni şu an 888 kilo gösteriyor.
Kadir 888 kilo. Kardeşim ben senin yılgın bir hoşgörüyle beni benimsemene mi?
Benim senemet.
Benim benimsemene mi kaldım? Burada bir çamaşır makinesi var. Bir şey var. Kullanılmıyor sanırım. 1900 bilmem kaçlardan kalma değil mi?
Kullanılıyor mu bu?
Kullanılıyor, kullanılıyor.
Fakat burada değişik bir alet var arkadaşlar. Burada ne bu?
Abi bu şimdi bu ev 40 yıllık. Daha önceden bu evde benzinle ısınılıyormuş. Bu da dışarıda tank var. Tanktan gelen benzin burada ısıya dönüşüyor suyla beraber.
Ben şunu şu an bunu 10 yapsam ne olur?
Patlar.
Çalışmıyor değil mi bu?
Patlarsın abi. Yok. Çalışmıyor.
Yapma yapma bak uğraşma bir yerle patlarız patlarız içinde bir şey kalmıştır bak.
Benim anlamadım, şu an gitsek petrolden benzin alsak, gerçi litresi 45 lira oldu, alamayız. <laughs> Şu an şu normal evde gördüğümüz petekler bu benzinden gelen şeyle tak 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 her neyse çalışıyor.
Önceden çalışıyormuş. Evet. Evet.
Evi ısıtıyor.
Evi ısıtıyor.
Evet öyleymiş.
Acaba ne kadar ısınıyor?
Siz peki
50 liralık benzin yeter mi?
biz de 5 liralık ısınıyoruz.
Evet.
Peki şey diyorum şu an nasıl ısınıyorsunuz?
Şu an ısınmıyoruz.
Isınmıyorsunuz.
İlk defa duydum ben bu arada.
Bu arada ben de ilk defa benzinle ısınan
Ben ilk defa yani benzin ısınan.
Ben şeyi şaşırıyorum. Hani dördüncü kattayız.
ilk defa.
Daha önce o benzini oraya nasıl çıkarıyorlardı? Çünkü çok büyük bir tank var ve dördüncü kattayız. Bundan 40 yıl önce.
Bunun tankı şeyde mi? Damda mı? Nerede?
Oğlum 40 yıl önce benzin yoktu ki.
Balkonda. Nasıl yok?
Nasıl 40 yıl benzin yok tamam. 40 yıl önce insanlar arabası.
Abi hadi ya.
Bu arada arkadaşlar bu iki odayı da öğrenci arkadaşlar daha gelmediği için zaten kapısı yok, bir şey yok. Kilitliymiş, çekmiyoruz.
Evet.
Evet, burası kilitli kilitlenmiş.
Buradan yine aynı şey var.
Burada aynı yine banyonun giderleri, üst katın giderleri.
Banyomuz var. Envai çeşit şampuan var burada.
Gelen bırakmış gitmiş abi.
Isıtıcımız var, evet. Küvetimiz var, jacuzzi. İyi yani. Burada bir penceremiz var. Bu pencere nereye bakıyor? Buradan Kadir'i görüyorum ben. Evet. Buradan Kadir'i görüyorum.
Selam ya. Selam ya.
Tuvaletini yapan adam manzaralı şekilde güzel.
Evet.
Yani bu evde şu odanın da yok, diğer odanın da yok, balkonun da yok.
Balkonum da yoktu.
Bu evin yani kapı koluyla bir problem var bu evin.
Kolsuz ev. Mükemmel.
Buranın çekimine izin verildi.
Aynen.
Bu odayı kullanan arkadaş daha gelmemiş ama çekimine izin verdi.
Aynen. Bak tank orada.
Burada da çok güzel perde arkası şeylerini dizmiş.
Parfüm.
Balkon açılıyor mu buranın?
Açılıyor.
Bu senin kuzenin parfümleri mi?
Evet.
İyi.
Aa, güzelmiş bu.
Bu kendisi yaptırdı bu arada bu ceviz. Kendisi bahçeden kesmişti. Sonra yaptırdılar.
İyi.
Satılıktır bu arada.
Gömme dolap var bu arada arkadaşlar. İçini açabiliyoruz mu?
Açabilirsiniz. Gelen kişiler buradan yüklükten yorganını, battaniyesini alıyor. Salona gidiyor, yatıyor.
Oğlum bu şey değil mi? Hababam sınıfında. S. Bir şeye bak bakayım.
Şu an pil
Dur
Abi şu an
yok herhalde.
bir dakika.
çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor?
Ya bu zaten bir yerden aldı bunu. Sanırım bit pazarından mı ne bir yerden almış bunu. Çalıştırırız diye almıştık. Çalışmadı.
Evet, en ilginç az önceki bahsettiğimiz mevzu.
Benzin tankına buradan çıkılıyor.
Evet.
Evin ısıtmasına ait benzin tankının tankı burası. Bunu nasıl dolduruyor hiç?
İşte hiçbir fikrimiz yok abi.
Bence buradan dolduruyorlar. Dur bakın bir üfleyeyim bak.
Abi içinde ne olur belli değil abi.
Geri çıkar bakar şimdi su nasıl çıkıyor.
Abi içeri bir ısındı gibi ama.
<laughs>
Ananı sikim benzin kokuyor, dur.
Oo, ya çok kötü.
Vallahi diyorum benzin kokuyor.
Şu vana falan demek ki bunların hepsi bir işe yarıyor ki.
Abi güm diye patlayacağız bir yerde de bakalım hayırlısı.
<laughs> Böyle kaldır kaldırmaz güm diye patlıyor.
Oğlum patlaya. Geldik kapanışa arkadaşlar. Metehan, bu eve ne kadar kira veriyorsun?
6,5 veriyoruz abi.
6500 TL bölü 4 kişi başı.
İşte şu an ben 6500 TL bu kadar büyük bir, evet.
2000. Bence iyi. Bayağı iyi çünkü Adana manzarası falan var.
Eşyasız tabii, eşyaları siz buldunuz.
Evet.
Yani 1750 lira düşüyor kişi başı.
Fatura ne kadar geliyor?
Faturada elektrik 2500 geldi geçen ay. Sürekli fanlar çalıştığı için odalarda.
He.
Zaten doğalgaz yok, ısınma yok.
Yani elektrik soba yakıyoruz.
Doğalgaz yok.
Onunla ısınmaya çalışıyoruz.
Ondan
Su?
Su vallahi bilmiyorum su ne kadar geliyor ya.
O zaman Metehan'a bizi ağırladığı için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bu ev hakkında görüş belirtmeyi unutmayın.
kesinlikle.
Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.